Herkese merhaba. Doğa ve Sürdürülebilirlik Derneği Doğanın Sesi programı 6. bölümünde yine hep beraberiz. Bugün konumuz orman ve konuğumuz Sayın Doçent Doktor Cumhur Güngöroğlu. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Nida Hanım.
Bizi kırmayıp geldiğiniz için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyorum. Bugün 21 Mart ve aslında Türk coğrafyası için, bu topraklar için çok da önemli bir gün. Aynı zamanda Nevruz olarak, Yılgayak olarak Türk toplumunda da kutlanılan önemli bir bayram. Ben bir de size şey sormak istiyorum hocam, hazır sizi yakalamışken. Neden 21 Mart'ı Dünya Ormancılık Günü olarak da kutluyoruz?
Şimdi ilk başta söylediğiniz gibi çeşitli, özellikle bizim Türk toplumumuzun geleneğinde de Nevruz olayı olarak daha çok geçmişte kutlanıyordu. Ve dünyanın özellikle Kuzey Kutbu'nda bazı ülkelerde de bu kutlama yapılıyor diğer bazı ülkelerde. Şimdi dünya ormanlarına gerekli öneminin verilmediğine göre Birleşmiş Milletler'e bağlı Gıda Tarım Organizasyonu, kısaca FAO, Kuzey Yarımküre'de ilkbaharın, Güney Yarımküre'de ise sonbaharın başlangıç günü olan 21 Mart'ı dünya milletlerine Dünya Ormancılık Günü olarak kutlanmasını tavsiye ediyor. 21 Mart 1971 yılından itibaren de birçok ülke tarafından Dünya Ormancılık Günü olarak kutlanmakta olup ülkemizde ise 1975 yılından itibaren kutlanıyor. Ve şunu da eklemek istiyorum, bu aslında biyolojik olarak ağaç fizyolojisi anlamında ağaçların belli bir sıcaklıkta kendi büyümelerini durdurmaları gerekiyor. Ve sıcaklık artmaya başladığı zaman Mart ayından itibaren özellikle görünüyor. Su büyümesi, su iletimi artar ve fizyolojik olarak ağaç büyümesini tekrar başlatır. Ve bu da artık kültürlerde, eski kültürlerde gözlemlenmiş bir şey olarak kutlanmaya çalışılıyor. Kutlanıyor.
Doğanın da uyanışı aslında hocam bu şekilde de, değil mi?
Evet, evet.
Tekrar bu şekilde de özetleyebiliyoruz. Peki hocam, orman ve ormancılığın tanımını bir kez daha sizden altını çizerek rica edebilir miyiz?
Tabii <clears throat> ormanlar dışarıdan gördüğümüz kadarıyla sadece ağaç ve ağaçlık topluluklarından ibaret değildir. Orman deyince ağaçlar, hava, su, toprak ve diğer otsu ve odunsu bitkiler, mikroorganizmalar ve hayvan türleriyle kendine özgü bir ekolojik sistemi anlıyoruz. Yani kendine ait enerji akışı ve besin maddesi döngüleri, sahip olduğu cansız fizyografik faktörler ve bunların tümüne ayak uyduran canlı türleri ve hepsinin birbirini karşılıklı olarak etkileyerek kendi gelişim dinamiklerini oluşturabilen bir ekosistem tipi karşımıza çıkıyor orman deyince. Ve dünyada geniş yayılışa sahip karasal ekosistemler içerisinde en yüksek biyolojik çeşitliliğe sahip bir ekosistem tipi burada görülüyor. <clears throat> Ormancılık deyince ormanların ve ormanla ilişkili her türlü doğal kaynağın envanteri, planlanması, yönetimi, korunması için kendine özgü bilimsel teknik ve yöntemlerle gerçekleştirilebilen faaliyetleri olan ve bu faaliyetlerin yapılabilmesi için gerekli olan hizmetlerin gerçekleştirilebildiği bir bilim dalı ve doğal kaynak yönetimidir aynı zamanda.
Evet.
Ormancılığın ana hedefi ormana ait her türlü doğal kaynak ve hizmetlerin sürdürülebilirliğini sağlayacak sistemlerin oluşturulması ve geliştirilmesidir. Ormancılığın asıl fonksiyonu da toplumun ormanlarda karşılanan ihtiyaçlarının teminini sağlarken aynı zamanda orman kaynağının ve ormandan etkilenen diğer doğal kaynakların sağlıklı bir şekilde devamının sağlanabilmesidir. Biz buna devamlılık prensibi diyoruz kendimiz ormancılar arasında. Bunun sağlamamız mutlaka gerekiyor. Ormancılık kendi faaliyetlerini gerçekleştirirken bilim olarak ekoloji, toprak, botanik, zooloji, bitki yetiştirme, bilgi teknolojileri, inşaat, ekonomi ve sosyal bilimleri gibi birçok farklı bilim dallarıyla o bilim dallarından da faydalanıyor.
Peki hocam, yani toplumda şöyle bir kanı var aslında. Ormancılık dediğimiz zaman aklımıza hep ağaçların kesilmesi ve benzeri aktiviteler geliyor. Şu an tam ekranda da bununla alakalı bir resim görüyoruz.
Evet.
Ağaçların kesilmesi neden gereklidir?
<clears throat> Şimdi ormanlar kendi doğal gelişimlerine bırakılsalar kendilerini yenileyebilmeleri için en az 400-500 yıl sürer. Ama ormanlardan bir saniye buraya çok güzel, evet. En az 400-500 yıl sürer bu kendini yenileyebilmesi. Bizim doğal süksesyon dediğimiz ormanlar, yani işin içinde insanın olmadığı ormanı kendi haline bıraktığımızda göstereceği, alacağı yol ya da kendini gençleştirme dediğimiz kendi rekabet, kendi içerisindeki ekosistem içerisindeki etkileşimlerden dolayı ağaçların yenilenmesi 500 yıl sürebilir. Bazen daha fazla, yarı kurak alanlarda bu daha fazla sürer.
Ama ormanlardan insanların faydalanması gerekiyorsa o zaman bu sürenin kısaltılması gerekiyor. Yani 400-500 yılda ormanın vereceği odun ürün miktarını ormancılar yaklaşık 100 yılda, ağaç türüne göre değişir bu idare süresi. Bazen 50, bazen 100, bazen 120 yıl olur. Ortalama olarak 100 yılda bu ormanın kendinizin 500 yılda gençleştirmesini, doğal olarak gençleştirmesinden elde edilecek odun miktarını her 100 yıla bölerek sağlamaya çalışır ve buna dair de tedbir ve müdahaleler uygular. Ve bu şekilde ama bunu sağlarken de sadece odun üretimi değildir amaç. Biyolojik çeşitliliğin korunmasıdır. Yaban hayatının yönetilmesinin daha iyi yönetilmesi, rekreasyon ve benzeri hizmetlerin de gerçekleştirilmesini sağlamaktadır. Yani ormancılar ormanların işletirken oradaki ağaçların devamlılığını sağlarlar ama aynı zamanda bu devamlılık esnasında ve ağaçlar belli bir çap büyümesine geldikten sonra da onların kesilerek toplumun ihtiyacını karşılanması, onu ekranda da görüyoruz, odun ihtiyacının karşılanması ve yaban hayatının alanlarının korunması, orman içerisindeki oradaki biyolojik çeşitliliğin, yaban hayvanlarının ait ortamların korunmasını da sağlayarak ormanlardan çok yönlü faydalanmayı sağlar. Örneğin kent ormanları ve aynı şekilde rekreasyonların sağlandığı, toplumun rekreasyon ihtiyacı sağlandığı alanlardır.
Aynı zamanda yani topluma sağladığı faydalara değindiniz hocam. Eklemek istediğiniz bir şey var mı bu konuyla alakalı olarak? Yani ormanların topluma, hani hep deriz aslında yeşil, nefes, hayvanlar için, bizim kendi sürdürülebilirliğimizin devamı için de gerekli. Ama ormanın eklemek istediğiniz başka faydaları var mıdır topluma?
Ormanın topluma faydaları çok yönlü. Yani ben burada birkaç tanesini bahsettim aslında. Bir rekreasyon ve odun ihtiyacından bahsettim. Ama toplumun ihtiyacı olan, yani kereste yakacak odun talebinin dışında kekik, adaçayı ve benzeri odun dışı sayılan tıbbi ve aromatik bitki ve hayvanların temin edilmesini, tatlı su üretimini, erozyonun önlenmesini, yaban hayatının korunmasını, geliştirilmesini, avcılığın düzenlenmesini, insanların rekreasyon ve doğadan zaman geçirme ihtiyaçlarının yanında korunması gereken orman alanları ve bitki hayvan türlerinin korunmasını sağlarlar. Bunun yanında ormanların topluma sağladığı faydaları başlığı altında özellikle orman köylülerine de değinmek istiyorum. Yani orman köylüleri bugün daha önceleri 20-30 yıl önce 9,5-10 milyon nüfusa sahipken ülkemizde şu an 6-6,5 milyon nüfusa düştüler.
Şimdi bu orman köylülerin, bunlar kırsal kesimde ve en dezavantajlı toplum, yani kırsal kesimimizin en dezavantajlı toplumsal katmanı olarak orman işlerinde yaşayan orman köylülerimiz var. Tarım ve hayvancılığa dayalı gelirleri oldukça düşüktür. Ve bu orman köylülerinin oranları, nüfusları da biraz önce söylediğim gibi baya baya aşağı rakamlara çekildi. Orman köylüleri orman yangınlarında, söndürme çalışmalarında, ilk müdahalede önem taşıyan, orman işlerinde gereken iş gücünün karşılanması ve ormanı icra köşelerde gözetleyen, koruyan önemli bir özelliği vardır, fonksiyonu vardır aslında orman işletmeciliği açısından. Bu kesimin yerinde tutulması yukarıda sayılan sebeplerle çok önemli görülüyor. Orman Teşkilatımız da bunun farkında olup atılması gereken bazı adımları atmaktadır. Örneğin bal ormanlarının kurulması, ahır hayvancılığının geliştirilmesi, ormandaki kesim işlerinde işlendirilmesi, ama toplumun tümünde görülen değişiklikler bu kesimde de görülmektedir. Bir orman köyünde yaşamak ve geçimini sürdürebilmek oldukça güçtür. Yani bu yüzden bu dezavantajlı toplumsal katmanımızı, kırsal alanımızdaki bu toplumumuzun korunması gerekiyor. Orman Teşkilatı da bunun farkında olup işte ekranda gördüğünüz gibi ormanda yaşayan kadın erkek herkesi işlendirmeye çalışıyor. Örneğin burada ağaçlandırma yapma faaliyetlerine ekonomik katkı sağlamak amacıyla katılıyorlar. İşte Orköy'ün Orman İşleri, Orman ve Köy İşleri Genel Müdürlüğü'nün hem ahır hayvancılığını hem de işte sıcak su temini, gün ısısı gibi ve çeşitli ucuz krediler sağlayarak orman köylerimizi kalkındırmayı, onları refah düzeyini arttırmaya çalışıyoruz. Bu ekranda da görüyoruz. Mesela bu da ailecek işte odun kesimi ve odunların işlenmesi kereste olarak haline getirilmeden önce ve depoya kaldırılmadan önceki işlerde ailecek karı koca olarak çalıştıklarını görüyoruz. Ve bunlar orman kooperatifleri aracılığıyla orman işletmelerinden yaptıkları iş karşılığında para kazanıyorlar. Bu da onlara çok büyük bir gelir, hatta %50'sinden fazla, kendi aylık gelirinin %50'sinden fazlasını da bu tür ormancılık faaliyetlerinden karşılıyorlar.
Aslında biz ormanlara zarar verirken bu şekilde orman köylülerine de zarar veriyoruz. Yani bir geçim kapısını da çok ciddi şekilde sarsıyoruz. Bunu da tekrar altını çizmek isterim o zaman buradan bir kez daha sizin aracılığınızla.
Evet.
Peki hocam, ek bir soru olarak ormanlar için ne yapabiliriz?
Ormanlar için yapılabilecek bence farklı katmanların farklı işleri var, farklı görevleri var. Yani orman doğal kaynak yöneticisi olarak Orman Teşkilatı'nın aslında hem bilimsel olarak hem de idare olarak işin farkında. Türkiye'nin üçte birini neredeyse ormanlarla kaplı ve bunun yönetimini sağlayabilecek güce sahip ve çok uzun, çok geniş alanlarda Türkiye'nin tamamında Ormancılık Teşkilatı örgütlenmiş durumda.
Evet.
<clears throat> Ve bilimsel olarak da bizim ormancılığımız hakikaten çevredeki birçok ülkeden, ben kendim daha önce Balkanlarda bulunmuş, Kafkasya'da, yani kendi bölgemizde ormancılığımız hakikaten çok yüksek bir bilgi donanıma sahip. Ama işte bir takım yollarla ormancılarımızla teknik olarak bir sorun yok. Ama bir takım yollarla işte ormanlarımızın yönetiminde bazen sıkıntılar her yerde değil, bazı yerlerde ortaya çıkıyor. Bunlar da işte daha şeffaf bir yönetimin gerekli olduğunu gösteriyor ormancılık yönetiminde. Çünkü ormanlar sadece hem orada ilk önce tabii orada yaşayan köylülere ve o civardaki insanlara fayda sağlarken toplumun tamamına da, yani bir bölgenin ormanları ülkenin tamamına da aslında katkı sağlıyor.
Hı.
Ülke, millet düzeyinde bilincine bakarsak. O yüzden şeffaf bir yönetimi ben öneririm ormancılıkta. Onun dışında insanların bilgilendirilmesini, yani sadece köylülerin zaten işin içinde ama köylülere de bir takım bilgilendirmeler yapılarak onların ormanla olan ilişkilerinin arttırılması, diğer taraftan diğer kırsal alanlarda yaşayan veya kentte yaşayan insanların da ormancılığın ne olduğuna dair bilgilendirmelerin yapılması gerektiğini düşünüyorum. Ve ormanlar artık ileride, yani biz şu an modern kalkınma dönemi denilen İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki bir dönemi atlattık. Şu an postmodern bir dünyaya geçiyoruz. Postmodern dünyada şu var temelinde: modern kalkınmanın verdiği, getirdiği, ortaya çıkardığı çevre bozulmaları, doğal kaynakların ortadan kaldırılması, iklim değişikliği artık gündeme gelmesiyle daha bilinçli, daha doğaya veya ekolojiye saygı gösteren toplumların ve yaşam alanlarının, insan yerleşimlerinin ortaya çıkarılmasını hedefleyen bir kapsamı var. Artık dünya bu tarafa gidiyor. Ama tabii ki dünyanın bir tarafı giderken öbür tarafı <laughs> bir taraftan da arkadan geliyor. Ve bunlar belki de ileride artık ancak kavuşacak. Ama önemli olan bir bilinç düzeyinin, toplumsal bilinç düzeyinin bütün ülkelerde geçmiş ve yani gelişmiş ve Az gelişmiş ülkelerde ortaya konulması gerekiyor ve bu konuda da ormanların özellikle iklim değişikliğine karşı en büyük savunma mekanizması olduğu, insanların yani insanlar açısından insanların müdahale edebileceği en önemli yerlerden birisi ormanları korumak ve ormanları geliştirmek olduğunu bütün dünyanın anlaması gerekiyor.
Evet, aslında zaten ormanlara zarar verdikçe şu tarz haberleri de çok fazla duymaya başladık hocam bildiğiniz üzere. İşte mesela bazı yerlerde ayıların, kurtların köylere inmeye başladığını, daha insanlara yakın yerlere geldiğini görebiliyoruz. Hani bu orman ekosistemlerindeki bozulma da hayvanları aslında mecburen daha uzak mesafelere yiyecek bulmak için yürümesine, gitmesine sebep oluyor. Umarım en kısa sürede bu problemleri de aşabiliriz diye düşünüyorum. Mevcutu koruyarak ve mevcutu arttırarak. Çok teşekkür ediyorum hocam programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Doğanın Sesi ne de başarılar dilerim. Gayet güzel çalışmalar yapıyorsunuz. İlla ki çok büyük bilimsel çalışmalar gerekmiyor. Toplumun bilgilendirilmesi, bilinçlendirilmesi konusunda da önemli STK'lara ihtiyaç var Türkiye'de faaliyetleri bakımından. Ve bu konuda çok büyük bir eksikliği gideriyorsunuz.
Çok teşekkür ediyorum hocam nazik düşünceleriniz için. Bu pandemi döneminde her ne kadar isteğimizin, hedeflerimizin biraz gerisinde kaldıysak da elimizden geldiğince faaliyetlerimize devam etmeye çalışıyoruz. Hazır yeri gelmişken de söyleyeyim, derneğimize ait faaliyet raporlarını gene derneğimizin web sitesinden inceleme şansınız var merak edenler için. Tekrar teşekkür ediyorum hocam. Bizi izleyenlere de teşekkür etmek istiyorum. Herkese iyi günler dilerim.
İyi günler.